Merhaba arkadaşlar, Fengel uygulamasından bahsedeceğim. Ee, uygulama bir eklenti olarak Chrome'a ekleniyor. Eklediğinizde şuraya F logosu geliyor. Şimdi uygulamanın iki tane ana fonksiyonu var. Birincisi, örneğin Facebook'ta bir profile bakmak istiyorsunuz. Google üzerinden yönlendirildiniz. Ama e, bu içeriğe şu anda erişilemiyor hatasını alıyorsunuz. Yani giriş yapmanız isteniyor. Sizin Facebook hesabınız yok veya giriş yapmak istemiyorsunuz. O zaman hani hesabın gerçek sahibine bakmak için F'ye bas, basıyoruz. Fotoğrafı aç diyoruz. Ve bize fotoğrafın sahibini açıyor uygulama. İlk e, uygulama alanı bu. Şimdi ikinci uygulama alanına gelelim. İkinci uygulama sahası da bir kullanıcı sizi engellediğinde e, kullanıcının profil resmine ulaşmanızı sağlıyor engellese bile. Bu da mesela bir kullanıcı size hakaret etti, bir şey oldu. Daha sonra engelledi. E, göremiyorsunuz. Bu durumlarda kullanabiliyorsunuz. Şimdi bir deneme göstereceğim. Önceden söyledim. Şimdi normalde profil hesabı bu açık halde. Şimdi yenileyelim sayfayı. Gördüğünüz gibi diyor ki sayfaya ulaşamıyorsunuz. Biz Fengel uygulamasına giriyoruz. Şuradan da yazı yazamıyorsunuz. Fotoğraf aç deyince otomatik olarak bize fotoğrafı buluyor. Bu profil resmi küçük olduğu için bu kadar küçük. Normalde bu çerçeveyi dolduracak büyüklükte oluyor. Bu ön bellekten alınmıyor. Yani fotoğrafı kişi güncellediğinde siz burayı açtığınızda yeni fotoğrafı da buraya geliyor. Yani bu şekilde iki noktada uygulama kullanılabiliyor.